Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Crazy Run oynuyoruz. Aslında Crazy Run değil de adını unuttum ya. Neyse boş verin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte acayip güzel bir şeyler yapacağız. Ay öldüm. Neyse. Bugün geliştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz. Ne diyorum ben ya? Evet arkadaşlar şuradan şey yapabiliriz. Bu oyunu istiyorsanız adını yazabilirim. Ben şuraya yazarım. 1, 2, 3, 4. Evet. Arkadaşlar aslında 9. levele kadar geldim. Ama karakterim değişti o yüzden. Şimdi burayı... Uf. Ama bir dakika benim gücüm kaldı. Benim gücüm vardı kızım. Geldi. Az sonra göstereceğim. <laughs> Bir dakika göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu video 2 dakika olacak. Zaten 1 dakika kalmış. Üzgünüm çünkü anne çok izin vermiyor oynamama. Evet arkadaşlar şimdi yarın isterseniz devam edebilirim. Okuldan sonra. <laughs> Bıktım okuldan. <laughs> Hadi şimdi açalım. Buraya aldım. Buraya yaptım ya. <laughs> Bir dakika aldım mı? Yok. Gözüm görmüyor. Yeah. Evet arkadaşlar şimdi kaç hızım var? Ay, kaç gücüm var? Ve kaç elmasım var? Bu ne? Bu kaç da? Bu kaç? Bu kaç? Acaba diğer için kaç istiyor? Ha geçebiliyorum ya. <laughs> Ne bileyim bir diyeyim. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bu arada böyle dediğim için çok üzgünüm. Çünkü anne çok kızıyor o yüzden. Annem kapatması çok güzel. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ama yarın çok oynayacağım. Yani yarın çok çekemeyeceğim. Çünkü uykum saati geldi. Merak etmeyin arkadaşlar ben 7'de yatıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Sizi seviyorum. Yarın çekmeye devam ederim. Öptüm.